Arkadaşlar. Yine naylon ipliklerim var elimde. Çıkartamadım. Yani markası çok önemli değil aslında. Bizim için önemli olan naylon iplik yazanlardan olması gerekiyor ki bunu da yazmıyor. Şurada yazıyormuş, naylon yazıyor. Şimdi bu tarz iplikler hangi marka olursa olsun kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben farklı markaların iplerini kullanıyorum. Mesela bu da Yabalı markaymış. Dediğim gibi sonuçta naylon iplik olması gerekiyor. Yani şunun olması gerekiyor arkadaşlar. Ve 3 katlı sanırım benim elimdekiler şunlar. Evet arkadaşlar, bu tarz iplerim var. Bunlar çok dediğim gibi oya yapmak için kullanılan ipler, ince iplikler. Ben bunları katlıyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 kat yapıyorum. Bunu da yaptım 4 kat. Şimdi bu şekilde çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi burada da 2 kat, 2 ipten 2 kat sardım. Sonra tekrar 2'ye katlayıp bunu da 4 kat yapacağım ve çalışmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, tığım da 7 numara 1.3 milimetre. Biraz sıkı örmek istiyorum. Sert olsun istiyorum. Şimdi 4 katlı yaptım ipimi. Bağlıyorum. Şimdi bundan sonra 76 tane zincir çekeceğim. Evet arkadaşlar, desen koymayacağım. Onun için 76, 78 siz ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Ben 76 tane çekeceğim. 1 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet arkadaşlar, şimdi 76 tane zincirimi çektim. Tam 20 santim. Fermuarım da 20 santim. Ona göre ayarlamasını yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlk zincirin içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. İkinciye geçiyorum. Üçüncüye geçiyorum. Hep sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü bunu daha sonra burada fermuarıma dikeceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bunu 76 tane sık iğnemi yaptım. Dediğim gibi fermuarımla aynı boyda olması gerekiyor. Ölçüyorum. Evet, aynı boyda. Şimdi bir zincir çekip Dönüyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Hepsine birer kere batarak başa kadar gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sıranın sonuna geliyorum. İlk sık iğnenin tepesine de battım. Bu sırayı bitirdim. Yine bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi bu şekilde çalışarak arkadaşlar 8 sıra yapacağım. Bir şekilde bir dikdörtgen çalışacağım 8 sıra. Evet arkadaşlar, şimdi 8 sıra, 2, 4, 6, 8. sırayı bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum buradan. Hemen saklıyorum bunları biliyorsunuz. Yoksa dağılabilir bunlar. Şöyle kenara saklayayım da. Bu sefer çünkü bazen de ters tarafına dikiyorum düzgün görünsün diye. Evet, şimdi bir daha keseceğim. Ve yapıştıracağım arkadaşlar. Her zaman bu işlemi yapmam gerekiyor biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalıştım. Şimdi koyu mavi ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bırakıp 9.'ya tığımı takıyorum. İlmeğimi geçiriyorum. Biraz toparlatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. İpi arada tutuyorum hep. Sık iğnelerimi yapıyorum. Başa kadar gideceğim. Başa kadar gitmeyeceğim tabii ki. 8 tane sık iğnem kalana kadar, burada 8 tane kalana kadar çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9.'ya kadar geleceğim. Tekrar geriye geleceğim. İki sıra bu şekilde çalışacağım koyu mavide. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonunda 8 tane kaldı. 3, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Bir zincir yapıp dönüyorum. Başa kadar gideceğim şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi koyu mavi yaptım. Beyaza geçmeden önce bir şey göstermem lazım arkadaşlar. Onu mutlaka dikkat edin. Şimdi menzuromu alıyorum. Bakın şimdi açık mavim 2 santim. Şu kısımda 2 santim olması gerekiyor arkadaşlar. Şurası da 2 santim. Yani burası da burası da 2 santim olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Onu nasıl geçeceğim de göstereyim sizlere. Şimdi sıranın sonundayım. Son ilmeğimi yaptım. Bir zinciri çekerken beyaz ipimi takıyorum. Sonra ikisini birden alıyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. İkisini de arada tutarak sıkıştırıyorum. Sonra yine ikisini beraber tutarak, bir katı yok beyazın. Var mı? Tam 4 katmış. Evet. İkisini de tutarak 4-5 ilmek en az çalışacağım. Evet, bu şekilde çalışıyorum. Sonra iplerimin ikisini de kesiyorum buradan arkadaşlar. Ve beyazla devam ediyorum. Şimdi iki sırada beyaz yapacağım arkadaşlar. Daha sonra mavi yapacağım. Sonra koyu mavi yapacağım. Beyaz, mavi, koyu mavi. Ondan sonra tekrar döneceğim. Açık mavi, beyaz ve koyu mavi yapacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde çalışacağım renkleri. Toplam 16 sıra olacak bu şekilde. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 mü oldu? Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 oluyor. Onun için bunu 4 sıra yapacağım arada. Koyu maviyi 4 sıra çalışacağım. 16 sıra olması gerekiyor arkadaşlar. Onun için koyu maviyi daha geniş çalışacağım. Arada 4 sıra yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 3 rengimizi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 sıra çalıştım. Şimdi bir zincir çekip yine kesiyorum. Kenara saklayacağım.
Evet, bu şekilde kenarda sakladım arkadaşlar. Şimdi tekrar açık mavi ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açık mavi ipimi alıyorum. Ayrıyeten böyle üzerinde başka farklı bir yerde bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Bu başlangıç tarafındaki sıram. Şurası. İpleri eklediğim kısım, evet bu taraf arkadaşlar. Buradan ilk trabzanın tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra devam ediyorum aynı şekilde başa kadar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geldim. Son sık iğnemi de yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Bir tane de dönüş için çekiyorum. İlk zincirime batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğnemi yapıyorum. Burada 8'di. Burada 9 olacak arkadaşlar. Dikiş payı da olsun bu tarafta. Sonra ilk sık iğneme batıp devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıranın diğer ucuna geldim. Yine zincirlerime batarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. Şimdi bu şekilde alttaki mavi kısım gibi öreceğim arkadaşlar. Bir şurayı bir yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi burayı 18 sıra yapacağım arkadaşlar. Açık maviyi bu kısımda 18 sıra aynı buradaki gibi, başlangıçtaki gibi geniş olarak 18 sıra yapacağım. Daha sonra da tekrar bu mavi kısmı yapacağım ve 8'er tane arttırarak bu kısmını çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde parçamızı bitirdik. Buradan geldim, bitirdim ters tarafı. Düz tarafına çeviriyorum işimi. Şimdi ölçülerine bakacağız arkadaşlar. Ölçülerimiz 16 santime 20 santim, 20 santimden 1-2 milim fazla. Buraları da 4'er santim. Evet, şimdi bu şekilde kutumuzu, kalem kutusu olabilir, makyaj kutusu olabilir veya küçük amaçlı bir kutu olabilir. Bunu tamamladık. Şimdi işimin düz tarafı burası. Bu kısmını içe getireceğim. Bu kısmını dışa getireceğim arkadaşlar. Bu şekilde fermuarım var. Fermuarımı alıyorum. Şuradan bakıyorum. Paylarını eşitliyorum. Evet. Şimdi bu şekilde bunu iğneleyeceğim buraya. Evet, düzelterek iğneliyorum bu şekilde. Evet. Düzgün bir şekilde iğneledikten sonra dikeceğim arkadaşlar bunu. Gizli fermuar bu. Şimdi arkadaşlar dikmeye başlamadan önce fermuarımı açacağım.
İpimi bağlıyorum, mavi ipimi. Düğüm de attım ama olsun, yine bir daha sardıracağım buraya. Şimdi şu şekilde koyuyorum, bakın. Bir sonraki gözden çıkıyorum. Geriye doğru batıyorum. Tekrar bir sonraki gözden çıkıyorum. İğne ardı ya da elde makine dikişi derdik biz buna. Bu şekilde sıkı sıkı dikiyorum arkadaşlar. Tek kat ip kullanıyorum dikerken de. Bu şekilde başa kadar dikeceğim şimdi bunu. Evet arkadaşlar, şimdi geldim biraz. Kaydırdım mı yoksa? Kaydırmamaya çalışın. Şimdi buraya kadar geldikten sonra fermuarımı çekeceğim ki şurasını rahatça dikebileyim. Evet, bu şekilde dikeceğim. Aynı şekilde karşı tarafı da dikeceğim arkadaşlar. Şimdi buranın dikişi bittikten sonra arkadaşlar ipimi burada bırakacağım. İpimi. Biraz sonra bunu alt kısımları dikerken kullanacağım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde iki tarafını da diktik. Şimdi şu taraftan göstereyim, daha kolay olacak. Öbür tarafı sonra dikerim. Şimdi şu şekilde ipimi getireceğim başa kadar. Daha sonra bu parçaları içe alacağım. Karşıki parçaya geçeceğim. Bu şekilde birleştireceğim burayı. Evet arkadaşlar, şimdi kısmını birleştirdik bu şekilde. Bakın. Ve yine Burayı sıkıladıktan sonra kenara doğru geçeceğim. Ve bu sefer bu taraflarını birleştireceğim. Evet, bu şekilde sonra da bu tarafı dikeceğim. Aynı şekilde öbür tarafı da dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarlarını bu şekilde diktim. İki tarafını da. Bu şekilde kalemlik ya da gözlük kabı ya da makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Seyahat için diş macunu, diş fırçası koyabilirsiniz içine. Birçok şeyi koyabileceğiniz bir dikdörtgenler <laughs> prizması şeklinde diyeyim bir çanta yapmış olduk arkadaşlar bu şekilde. Şimdi içine isterseniz tığ koyabilirsiniz. Tığlarınızı koyabilirsiniz bu şekilde. İş malzemelerinizi koyabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz gözlük kabı olarak kullanabilirsiniz bunu. El işinizi koyabilirsiniz. Ufak el işiniz varsa yanına el işinizi de koyabilirsiniz gözlüğünüzle beraber. Bu şekilde kapatıp kullanabilirsiniz. Ya da kalem çantası yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi ben bunu kalem çantası olarak çalıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalem çantası olarak düşünmüştüm. Torunuma çalıştım bunu. Erkek çocuğu olduğu için mavili, maviyi de çok seviyor. Mavili yaptım bu şekilde. Bir kalem çantası yaptım ona. İnşallah iyi günlerde kullanır. Sizler de beğenirsiniz inşallah. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hangi şehirden yazdığınızda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ya da hangi ülkeden.